İnancın çürüyüşü ve dürüstlüğün dirilişi. İnsanlık tarihinin en çarpıcı çelişkilerinden biri şudur. İman vurgusu yüksek toplumlarda ahlaksızlık yaygınlaşırken, hiçbir kutsal kitaba bağlı olmayan bazı insanlar fıtratlarına daha sadık kalabiliyor. Kur'an açısından bu şaşırtıcı değildir. Çünkü Kur'an'a göre ahlakın kaynağı etiket değil, fıtrattır. Birinci fıtrat dini, etiket değil, yaratılışın özündeki pusula. Kur'an'ın fıtrat dediği şey, insanın yaratılıştan taşıdığı doğal yönelimdir. Doğruya duyarlılık, haksızlığa karşı içsel itiraz, hakikati tanıma kabiliyeti. Bu yönelim, din değişince değişmez, coğrafyayla sınırlanmaz, kitaplara değil insana yazılmıştır. Bu nedenle bir Japon'un hile yapmaması, kul hakkına girmemesi, onun Müslüman olduğunu göstermez ama fıtratının bozulmadığını gösterir. Kur'an ölçüyü net koyar. Kim iyilik yaparsa kendine yapar. Kim kötülük yaparsa kendi aleyhinedir. Fussilet 46. İkinci, inandım diyenin çöküşü. Bir toplum biz Müslümanız dediği halde, rüşvet olağanlaşmışsa, israf ve şatafat kutsanıyorsa, tartıda hile kurnazlık sayılıyorsa, adalet yerine akrabalık geçiyorsa, orada sorun iman değil, zihin mimarisindedir. Kur'an bunu şöyle teşhis eder. Biz inanıyoruz derler. Oysa iman etmiş değillerdir. Bakara 8. Kur'an'a göre ahlak üretmeyen bir iddia iman değildir. Üçüncü ahlakın kaynağı, fıtrat artı sorumluluk bilinci. Ahlak, fıtratın taşıdığı pusula ile vahyin sunduğu haritanın uyumudur. Pusulası sağlam olan, haritasız da yön bulabilir. Ama haritası olup pusulasını kıran, çölde kaybolur. Bir Japon'un dürüstlüğü bu yüzden şaşırtıcı değildir. Fıtratını kirletmemiştir. Kur'an'ın uyarısı nettir. Onların çoğu Allah'a inanır. Fakat ortak koşmadan duramazlar. Yusuf 106. Yani sorun iman iddiası değil, fıtratın bastırılmasıdır. Dördüncü ahlakın evrenselliği, insanlığın ortak dili. Hırsızlık yapmamak, adaletli olmak, ölçüye uymak. Bunlar Kur'an'a göre evrensel ilkelerdir. Bir toplum bunları yaşatıyorsa Kur'an doğrulanır. Çiğniyorsa Kur'an'ı okusa da onu yalanlamış olur. Ölçü yine nettir. Sizin en üstün olanınız, Allah'a karşı en duyarlı olanınızdır. Hucurat 13. Üstünlüğün temeli kimlik değil, ahlaki bilinçtir. Beşinci fıtratın sessiz tanıkları. Japonya, İskandinav ülkeleri ve bazı yerel kültürlerdeki dürüstlük ve hak bilinci, Kur'an'ın evrensel ahlakıyla örtüşür. Ama bazı Müslüman toplumlarda şatafat ibadet sayılmakta, israf yaygınlaşmakta, tartıda hile normalleşmekte. İman bir üstünlük iddiasına dönüşmektedir. Kur'an'ın çağrısı burada yeniden duyulur. Fıtrata yönelin, ayrılığa düşmeyin. Rum 30. Fıtratından uzaklaşan herkes yozlaşır. Fıtratına yaklaşan herkes ahlak bulur. Sonuç, dindarlığın ölçüsü ritüel değil, fıtrata sadakattir. İmanın kanıtı kimlik değil, davranıştır. Bir Japon'un dürüstlüğü fıtratın temizliğini, bir Müslümanın ahlaksızlığı ise fıtratın bozulmasını gösterir. Kur'an son sözü söyler. Kim bir iyilik yaparsa, Allah onu asla zayi etmez. Şura 23. Fıtrat kimlik sormaz. Ahlak pasaport istemez. Hakikat, dilden değil davranıştan okunur.